Lamine parkeniz mi var?
Bu videoyu mutlaka izlemelisin.
Neden?
Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.
Biz gerçekleştirelim. Evet, iyi seyirler arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Çekmeköy'den sesleniyoruz. Olayımız ne? Lamine parkemiz var. Sistre cilasını yapacağız. Renk atmayacağız. Bir de 32 basamak merdivenimiz var. Buradaki farklı olay nedir arkadaşlar? Parkeler yeni sisrelenmiş ve yeni renk yapılmış. Şöyle ayrıntıyı size göstereyim. Önce burayı şöyle arkadaşım size güneş olmayan yerden şöyle göstersin. Bakın mesela böyle hep leke leke kalmış. Yani boya yapıldığında boya tam böyle profesyonel bir şekilde yapılmadığı zaman çok alacalı kalıyor ve müşterinin istediği renk olmamış. Biz şuraya şöyle ufaktan bir numune yaptık. İstenilen bu. Şimdi biz buraları komple tekrardan sistresini yapacağız ve bakın görmüş olduğunuz gibi merdivende çok alacalıklar. Yani daha yeni yapıldı ve şimdi ikinci kez yapılacak. Müşterimiz bize ulaştı. Böyle doğal bir görünüm istiyor ve rengi o şekil olacak. Bir de tabi bu merdivende ister istemez toz oluyor. Yani şimdi onu kimsenin hakkını yemeyelim. Çok toz toprak olmuş. Ev eşyalı, diğer odalarda falan hep eşyalar var. İşte yatak odası falan tozdan, topraktan harap olmuş durumda arkadaşlar. Böyle bir çalışmamız var. Bugün Yunus Usta ile beraber, Yunus arkadaşımızla beraber işleme başlayacağız inşallah. Merdiven olayı biraz zor olduğu için yarın birkaç kişi daha getireceğiz. Komple bir ekiple çalışmamız devam edip güzel bir işlem çıkartacağız inşallah. Burayı özellikle görmenizi istedim. Neden? Çünkü boya yapıldığında eğer iyi bir işlem yapılmazsa böyle çok sorunlar çıkıyor. İşte bu kenarlarda şeyde, yani boya da her zaman her usta da yapamıyor yani. Çok zor bir işlemdir. Onun için bu ayrıntıyı görün ki ona göre böyle bir şey olduğunda siz de iki sefer, hatta abi bayağı bir kısmını da ödemesini de yapmış yani. Şimdi tekrar bir daha derken iki sefer masraf etmiş olacak. Bu ayrıntıyı da paylaşalım. Ya Allah ya Bismillah deyip başlayalım. Ama bir önceki yapan arkadaşımız yani sistresini güzel yapmış. Kimsenin de hakkını yemeyelim. Bir tek boyada sorun çıkmış yani arkadaşlar. Yoksa adam sistresini yapmış. Bir de merdivenin sistresinde ufak tefek hataları var. Yani tam kazıyamamış. Öyle ufak bir sorun oluşmuş artık neyse. Biz başlayalım, işlemi görelim. İyi seyirler.
Bakın merdivendeki sistre hatalarını şöyle onu da göstereyim başlamadan önce. Yani şu an cilası bitmiş bir vaziyette ama çok böyle yalaş yulaş duruyor. Şöyle şu ayrıntıyı görün. İnşallah biz de bitirdiğimizde yine aynı buradan görüntü çekeceğim. Aradaki farkı göreceğiz. Şu şekil. Mesela buradan en son cila attığımızda da şuradan görüntü vereceğiz. Şöyle. Şuradan da ışık yansıyor ya, güneş geldiği zaman görüntüyü etkiliyor. Bakın şimdi başlamadan önce şöyle görüntüyü alayım. Görmüş olduğunuz gibi. Haydi başlayalım. Ya Allah ya Bismillah. Evet, şöyle en üstten başladık. Tabi burayı sistre motorumuz var. Şöyle ekranı biraz alacağız. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. En zoru merdivenler bizi zorlayacak. Yunus arkadaşımız alımları alıyor. Şimdi ben de şöyle şu makinamız var. Torbalı makinayla şöyle basamağın üst kısımlarını alıyorum. Şu şekil. Öyle böyle ilerleyecek ama cila taze olduğu için şöyle çok çabuk sıvıyor. Çünkü tam sertleşmediği için zımparayı hemen sıvıyor. O sorunumuz var. Onun için zor zımpara yapıyoruz. Yapacak bir şey yok artık. Bir kere ya Allah dedik. Evet, merdivenleri tıraşa devam. Tozsuz merdiven zımparalama. Böyle devam ediyor. Başınızı ağrıtmayın. Seyre devam.
Evet güzel insanlar. Sistreleme işlemimiz devam ederken şöyle ince ayrıntılar bizi yoruyor. Şöyle biraz ekrana. Şöyle en ince ayrıntılar. Tabi böyle tamamen sistrelediğimizde evet, şimdi salonumuzun son sistresi bitti. Merdivenler de hemen hemen bayağı bir yarıladık. Şöyle triyomuzu hazırladık. Şimdi salonumuzun trio zamanı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz çıktı ama triyosuz olmaz. Bir trio geçeceğiz. Hem şöyle damarlar daha güzel gözükmüş olacak. Hem de balans izi falan varsa onları almış olacak. Tertemiz bir sonuç çıkacak. Böyle aşamaları da size göstermiş olayım. Şöyle merdivenlerimiz de yavaş yavaş ilerliyor. Evet güzel insanlar. Şimdi merdiven sistremiz, parkelerimizin sistresi bitti. Yani zımpara olayımız bitti. Şöyle tertemiz oldu. Ortalığı da temizledik. Bütün duvarlar falan hep toz olmuştu. Bir önceki ekip toz yapmıştı. Şöyle şimdi Yunus arkadaşımız buradan aşağı doğru vurup gidecek. Bahçeden çıkacak. Ben de bu üst tarafı yapacağım. Ondan sonra en son salonumuzu, şöyle salonumuzda 10 numara bir sistresi oldu arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çok mükemmel oldu. İnşallah sonunu da güzel çıkarttık mıydı? Allah nasip ederse 10 numara 5 yıldız olacak.
Evet, şöyle merdivenden başladık. Şu şekilde aşağı doğru ineceğiz. Bu arada burada Alman malı Hemel'in cilasını kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Salonda uygulamayı biraz daha şöyle size detaylı göstereceğim. Şimdi merdiven biraz dar olduğu için işlemi size tam aktaramıyorum. Orada daha ayrıntılı aktaracağım. Şu an ıslak olduğu için bir de karşıdan tam ışık vuruyor. O bizim görüntüyü engelliyor. Şöyle gördünüz mü? Bütün damarlar gözüküyor. Evet, şimdi salonumuzun uygulamasına başladık. İlk kat cilamızın. Şöyle cilamızı da gösterelim. Evet güzel insanlar, sistre olayımızı bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi ilk kat cilamızı attık. Burada cilanın bilgisini de vereyim. Hemel'in, Alman malı Hemel'in çok güzel bir cilasını kullandık. Şu doğallığı görüyorsunuz ama şu an ilk katımız, bazı yerler biraz çok çekip bazı yerler az çektiği için ilk katta biraz tam verimi göremeyebilirsiniz. Burada olayımız, merdivenlerimizi sistreledik arkadaşlar. Videomuzu da buraya kadar izlediyseniz yapmış olduğumuz tekniği de görmüşsünüzdür. Burada hem havalı makinayla bu ara köşelere girmediği için diğer makineler havalı eksentrik kullandık. Ondan sonra elektrikli eksentrik kullandık ve şarjlı eksentrik makinalarımızı kullandık. Bizi en çok zorlayan kısım arkadaşlar bu araların çok dar olmasıydı. Bu araların çok dar olması sebebiyle ne yaptık biz de? Şarjlı, böyle videonun önünde izlediniz. Şarjlı makinamızla buraları, yine o da Alman malı çok güzel bir makinamızdı arkadaşlar. O makine bize çok büyük yardımı dokundu. Böyle eğer buralar bu kadar sık ve verimsiz halde montaj edilmemiş olsaydı işimiz çok daha kolaydı. Şimdi o aşamayı geçtik çok şükür. Şimdi burada anlatmak istediğim, mesela eski merdiveni sökmüşler, demirlerini burada bakın hep şeyler var.
İzleri var. Şimdi buralara macun da dolsa, şey de dolsa ahşap olmadığı için farklı gözükecek. Şimdi ben bunları rutuşlayacağım. Böyle güzel bir su bazlı rutuş için rengimiz var. Hatta bu da Aqua Cool'un çok güzel bir üründür. Bunun da rutuşunu yapıp elimden geldiğince orayı ahşaba benzetmeye çalışacağım. Ufak tefek böyle birkaç rutuşu var. Ondan sonra ikinci kat cilamızı atacağız. Yarın da gelip sonlandıracağız. Üçüncü son işlemimiz burada cila değil de polisaj yapacağız. 10 numara bir sonuç çıkacak inşallah, Allah nasip ederse. Yani videoyu sonuna kadar izlerseniz onu da görmüş olursunuz ya da sıkıldıysanız sardırarak sonunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu işleme biz devam edelim. Hepinize saygılar. Beğenip abone olun arkadaşlar. Aboneye de ihtiyacımız var. Bizleri bir üst seviyeye taşırsanız sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Haydi başlayalım.
Yorumlarınız da bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi bu biraz kurusun. Ondan sonra biraz daha ahşap desenine dönüştüreceğiz. Böyle küçük ayrıntılar çok önemli. Evet değerli dostlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ikinci katımızı atıyoruz. Çok süper bir doğallık yakaladık. 10 numara oldu şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Yarın da son işlemi var. İnşallah. Yunus arkadaşımız burada.
Evet arkadaşlar, şimdi sona yaklaştık. Sistre cilamızda gördüğünüz gibi bir önceki cilada bir sürü dalgalar, böyle boya izleri falan vardı. Şimdi Yunus arkadaşım size görüntüyü göstersin. Hiçbir dalga, iz yok. 10 numara doğallık yakaladık. İki kat hemen cilamızı kullandık. Şimdi ne yapacağız? Cila atmayacağız. Artık yeni konsept böyle cila bittikten sonra bakın yani pürüz bile yok. Şöyle yakından göstersin arkadaşım. Ama ne yapacağız? Böyle güzel bir polisaj yapıp işlemi sonlandıracağız. Yani bu doğallığı daha da böyle mükemmel hale getirip 10 numara bir işlem çıkartacağız. Şimdi polisajımızı da bu makinamızla yapacağız arkadaşlar. Polisaj için de böyle kendine özel bir maddesi var. Onunla polisajını tamamlayıp işi teslim edeceğiz. 10 numara oldu. Merdivenlerimiz de sorunsuz çıktı. Bakın hiçbir yerinde ne leke var, ne boya lekesi, ne şey, böyle arkadaşım size göstersin. Yani nedir? Çok şükür profesyonel işlemdir bizimki arkadaşlar. Yani öyle şey değildir. Yani eksik hiçbir takım edevatımız, eksik tecrübemiz falan çok şükür. Yani biz kendi bildiğimize göre tabi mutlaka insanoğlu her zaman bir eksiği vardır. Ama elimizden geldiğince eksiksiz işimizi tamamlamaya gayret gösteriyoruz. Şimdi polisajımızı yapalım. İşlemi de öyle görüp inşallah videomuzu sonlandıralım. Böyle bir lamine parkeniz varsa bu video sizler için eminim ki çok güzel bir fikir edinmiş oldunuz ya da merdiveniniz varsa yani başka bir ustaya da yaptırsanız bu video sizlere güzel bir fikir edinmenize yardımcı olmuştur. Bunun için de bir beğenip abone olup desteklerseniz seviniriz. Şimdi biz işlemimize başlayalım. Ya Allah ya Bismillah. Evet, şimdi polisajımızı yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Polisajda böyle ses, gürültü, toz, toprak olmuyor. Şöyle işlemi çok güzel sonuçlandırmak için şu şekilde daha yakından göstereyim. Şuradan ışık vuruyor ama ters yönden ışık geldiği zaman görüntüyü bozuyor.
Evet değerli dostlarımız, merdivenin şöyle polisajı bitti. Bakın yağ gibi oldu, böyle kaymak gibi. 10 numara oldu. Tamamen doğal. Çok güzel bir görünüm çıktı. Şimdi buranın, salonun hazırlığını yapıyoruz. Tamamen bitmedi ama şu köşeden ışık sanki burada biraz daha iyi. Şöyle görüntüyü size sunayım. Şöyle şimdi birazdan da tam son şeklini vermiş olacağız.